Güzel bir günden herkese merhaba. Merhaba hocam da bir teşekkürünüzü alırım. Niyeymiş o? Hocam unuttunuz galiba, Almanya sizi bayılttı ya, okulu ben kurtardım. Ya hadi oradan, korkmaktan kıpırdayamadın bile. Amerika yalan söyleme, hem korkuyordun hem de kendin yapmış gibi davranıyorsun. Ben sen miyim, Almanya'nın son gelişinde kendi sesini duymadın mı? Ben hiç korkmadım, korkmam da. Cesaret gerekiyor sana. Ben korkmam asla. Ha ha ha, beni kandırma. Hep kalacaksın benim arkamda. Gücümü gösterdim zamanında. Unutma, o bir rüya. Soralım arkadaşıma. En güçlü Amerika. Yaz bunu aklına. Değilsin gücümün farkında. Eğlence çıktı bana. Benim dünyanın en güçlü ülkesi. Kandırmaya devam et kendini. İstesem fethederim herkesi. Beni de mi kanki? Hayır, fethetmem seni. Yeter artık Amerika, kapa çeneni. Rusya bildirdin ona haddini. İyi kaynattınız dersi. Aklıma bir şey gelmedi. İzlemesi çok eğlenceli. Aynı film gibi. Unutturdunuz diyeceklerimi. Bugün yeni bir ülke gelecekti. Singapur ismi. İşte karşınızda yeni öğrenci. Singapur hoş geldin. Yerine geçebilirsin. Ülkeler arkadaşınıza merhaba deyin. Singapur merhaba. Singapur sınıfın en güçlüsünü sana göstereyim mi?
Yok.
Evet, tanımak isterim en güçlü ülkeyi. Buradayım, anlatayım kendimi. Ben dünyanın en zengin, en güçlü ve en harika ülkesi.
Yok.
Aynı zamanda en kibirli. Ülkeler tamam, susun artık, yetti.
Yok.
Şimdi ders vakti. Merhaba Habibi. Arabistan sen neredesin, okul bitti.
Yok.
Karıştırmışım saati, gireyim mi içeri?
Yok.
İyi gir haydi, zaten kaynattılar dersi. Hoş geldin kanki, hazırladın mı bizim varilleri? Evet hazır hepsi. Oh be, yerine getirdin neşemi. Peki paralar hazır mı Habibi?
Yok.
Hazır tabii ki. Neydi bu şimdi? Resmen burada yaptınız alışverişinizi.
Yok.
Çok sinirlendirdiniz beni. Şimdi çalar teneffüs zili. Artık teneffüs bitince işlerim dersi. Aha zil çaldı, çıkabilirsiniz. Bu arada gelince artık kafiyeli konuşmayacağız. Of ya hocam, çok eğlenceli oluyordu. Benim konuları yetiştirmem gerekiyor.
Yok.
Arkadaşlar haydi çıkalım, yoksa teneffüs bitecek, haberiniz olsun. Norveç haklı, bahçeye çıkalım kardeşim. Tamam haydi. Kardeşim sınıfta olanlar çok eğlenceli değil miydi?
Yok.
Evet, gerçekten çok eğlendik ama ben dersi işleyemediğimiz için biraz üzgünüm. Buna niye üzüldün ki? Çünkü dersi işleyemezsek konuyu anlamayız ve sınavlardan istediğimiz notu alamayız. Evet haklısın ama Sovyetler hocayı biliyorsun, 10 derslik konuyu bir derste anlatabilir. Evet doğru diyorsun. Bu arada teneffüsün yarısını burada geçirdik, haydi aşağı inelim. O zaman inmeyelim çünkü inene kadar zil çalmış olur. İnelim inelim daha var. Bence iner inmez zil çalacak ve boşuna inmiş olacağız ama inelim diyorsan inelim. Ben demedim mi?